Herkese selamlar. Bugün sizlerle Genshin'de Fonta kupasını nasıl alabilirsiniz? Onun dünya görevini yapacağız. Görev ödüllerinde zaten gördüğünüz üzere bir adet Fonta kupası kazanıyorsunuz. Bununla da belirli başarımlar vesaire alınabiliyor. Onu da videonun sonuna eklerim. Ve tabii ki ayrıyeten dokuz yüzde kale kuponu alabiliyorsunuz. Şimdi tabii ki de gereksinimlerle başlamak gerekirse ekranda gördüğünüz yarım kalan komedi görevini tamamlamanız gerekiyor. Hemen ardından da tam olarak buradaki teleporta ışınlandıktan sonra arenanın olduğu yere doğru devam etmeniz gerekiyor. Tabii ben şu anda konuştuğum için, daha doğrusu yanlışlıkla konuştuğum için burada sizde iki tane N P C olacak. Yanlarına yaklaştığınızda otomatik olarak bir diyalog başlıyor ve diyaloğun hemen ardından da yeni konum zaten bize veriliyor. Buradan sonrasını yapmadım yani, merak etmeyin. Buraya doğru devam edeceğiz. Konuşmamız bitince yine bize farklı bir konum verilecek. Oraya doğru hızlıca devam edeceğiz. Ve bu şekilde değişik bir fight'a başlayacağız. Aşağıda bakın Q yeteneğinizi bastığınızda karakterimiz skill atıyor. Geldikçe basmanız yeterli olacak burada. Savaşın ve konuşmaların hemen ardından da yine buradaki kale teleportuna ışınlanacağız. Burada yapmanız gereken tek şey bu gördüğünüz tahta kutuları kıraraktan içindeki eşyaları toplamak. Hızlı bir şekilde buradan tırmanıp önce bunu alacağız. Hemen ardından sağ taraftakini alacağız. Ve son olarak bu yukarıdakini kırdıktan sonra bunu da alacağız ve görevimiz bitecek. Diyalogların ardından da yine yeni konum bize verilecek. Evet, bu kısımda yine fight'ımız başlayacak. Burada yapmanız gereken şey tabii ki de yaratığın kalkanı vesaire geldiğinde E'ye basaraktan bunu patlatmak. Sonrasında ise zaten normal element reaksiyonu yaparaktan yaratığı kesebiliyorsunuz. Dövüşün ardından yine bir diyalog bizi karşılayacak ve buradaki teleporta ışınlanacağız. Sonrasında ise gelen hedefleri kıracağınız küçük bir mini oyun başlayacak. Bunları belli bir süre içerisinde hızlıca kırmaya çalışıyorsunuz. Diyaloğun hemen ardından da ertesi gün saat on sekiz ile yirmi iki arasına çekmeniz gerekiyor. Arenaya doğru tekrardan gideceğiz. Ve yine bu şekilde bir fight bölümü bizi karşılayacak. Konuşmak için tekrardan buradaki bölgeye gideceğiz. Buraya ışınlanırsanız çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Buradan sonrasında ise üretim alanına doğru devam edeceğiz. Buradaki teleporta ışınlanabiliriz. Diyaloğun hemen ardından zaten alışık olduğunuz bir bulmaca sizi karşılayacak. Burada yapacağınız şey bunları vurmak ama tabii ki şununla beraber timingi tutturursanız çok daha iyi olur. Ertesi gün on sekiz ile yirmi iki arasına saati ilerletmemiz gerekiyor. Maç için tekrardan aşağıdaki konuma ilerleyeceğiz. Kaleye ışınlandık. Maçımıza bu şekilde başlayacağız. Maçımız bittikten sonra tabii ki de bir çirkeflik olmazsa olmaz. Yine bir fight'a gireceğiz ve mekanın sahibiyle savaşacağız. Ardından küçük bir savaş bölümü bizi karşılayacak ve görev de burada sona erecek.
Buraya geldikten sonra sol taraftan devam ettiğinizde karşınıza bir makine çıkacak. Bu makineye de gelerekten F'ye basarsanız eğer ki kupanın içine Fonta dolacak ve envanterden de bunu kullandığınızda bir adet başarım kazanabileceksiniz. Tabii ki buradan daha iki adet daha başarım alabiliyorsunuz. Bunu da içmeye devam ederekten alabilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.